Merhaba kıymetli takipçilerimiz. Hepinizi en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Bugün tarım kanunu ve tarımda izinli üretim konuşacağız. Bugünlerde malum biliyorsunuz soğan aşırı derecede yükseldi fiyatı. 25-30 liraya kadar çıktı. Daha önceki yıllarda da patates, bir önceki yılda da sarımsak aynı şekilde yükselmişti. Bugün 25-30 lira olan sarımsak fiyatı ben iyi hatırlıyorum 85-90 liraya kadar çıkmıştı. Tabii bu her seçimde de olur. Seçim dönemlerinde bu tür ürünlerde spekülasyonlar olur. Bizi ilgilendiren kısım seçim dönemi değil, siyasi kısmı değil, tarımsal üretimle ilgili kısmı. Bugün biz bu konuyu konuşacağız. Neden sürekli bazı ürünlerin fiyatı bazı yıllarda artar, bazı yıllarda çok düşer? Bunu gelin hep beraber irdeleyelim. Tarım ülkesi olmasına rağmen Türkiye'nin 2006 yılına kadar bir tarım kanunu yoktu. Tarım politikalarının amacını, kapsamını ve konularını belirleyen 25 Nisan 2006 tarihinde 5488 sayılı Tarım Kanunu yürürlüğe girdi. Zamanın ruhu ve gelişen yeni şartlara göre kanunlarda eklemeler ve değişiklikler olabilir. İşte bundan mütevellit birçok akademisyenin, sahadan uzman ekiplerin katkısı ile Tarım Kanunu'nda bazı değişiklikler içeren yeni ilave kanun hazırlandı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilerek yasalaşan 422 sıra sayılı kanun ile tarım ve orman alanlarındaki birçok konuda yeni bir dönem başlıyor. 23 Mart 2023 tarihinde Orman Kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair 422 sayılı kanun, üretim planlaması, sözleşmeli üretim, boş kalan arazilerin üretime kazandırılması, orman köylülerimizin refah seviyesinin artırılması, ilaç etken maddesi olarak kenevir yetiştiricilik konusunda önemli düzenlemeler gibi birçok önemli konuyu içeren kanun değişikliği teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi. Bu kanunla üretim daha planlı hale gelecek. Değiştirilen yeni kanun ile Tarım Kanunu'nun 7. maddesinde yapılan değişiklikle çiftçiler üretim yapmadan önce Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan izin almaları gerekiyor. İzin alınması gerekiyor denilince de hemen bir bürokrasi ve evrak işlerinden müteşekkil bir angara anlaşılmasın. İzinden maksat bakanlık arz ve talep miktarı ile yeterlilik derecesini dikkate alarak hangi ürün veya ürün gruplarının üretileceğiyle ilgili tarım havzası veya işletme bazında asgari ve azami üretim miktarlarını belirleyecek. Yani ne kadar üretim üretecek, ne kadar ürüne ihtiyaç var, bunu belirleyecek. Özetle kanuna göre tarımsal üretimin planlanması, gıda güvencesi ve güvenliğinin temin edilmesi, verimliliğin artırılması, çevrenin korunması ve sürdürülebilirliğin tesis edilmesi için bakanlıkça belirlenen ürün veya ürün gruplarının üretimine başlamadan önce bakanlıktan izin alınır. Bakanlık arz ve talep miktarı ile yeterlilik derecesi dikkate alınarak hangi ürün veya ürün gruplarının üretileceğiyle ilgili tarım havzası veya işletme bazında asgari ve azami üretim miktarlarını belirler.
Neden böyle bir izne ihtiyaç duyuldu? Ekonomik, sosyal ve çevresel açıdan yaşanan gelişmeler ile küresel iklim değişikliği tarımsal üretimi önemli ölçüde etkilemektedir. Diğer taraftan artan nüfus ve kentleşme ile gıdaya olan talep artışı doğal kaynakların etkin bir şekilde kullanılmasına imkan sağlayacak planlamaları zorunlu hale getirmektedir. Tarım politikalarının amaçları, ilkeleri ve öncelikleri doğrultusunda ülkemizde tarımsal üretimi planlamak, gıda güvencesi ve güvenliğinin temin etmek üzere üretim öncesinde bakanlıktan izin alınmasını sağlayacak düzenlemeler ihtiyaç duyulmaktadır. Yapılacak bu düzenlemeler ile arz ve talep durumuna göre üretim gerçekleştirilecek, kaynakların sürdürülebilirlik ilkesi çerçevesinde verimli kullanılmasına imkan sağlanacaktır. Bakanlığın belirlediği ürün ve ürün gruplarının izin almadan ekim yapanlara tarımsal desteklemelerden 5 yıl men cezası ve ayrıca idari para cezası verilecek. Yasaya göre izin almadan üretim yapanlar önce yazılı olarak uyarılacak. Uyarı tarihinden itibaren 12 ay içerisinde bu maddeye uygun faaliyette bulunmayanlar uyarı tarihinden itibaren 5 yıl süreyle hiçbir destekleme programından yararlanamayacak. Yazılı uyarı ve desteklerden men cezasına rağmen bir sonraki takvim yılında da faaliyette bulunduğu tespit edilenlere ürün grubuna göre bu faaliyetten elde edilecek yıllık brüt hasılanın %1'inden %5'ine kadar idari para cezası verilecek. Bugünlerde yaşanan soğan arzının azlığı kanunun daha yanlaşmasına imkan sağlayacaktır. Ülkemizde her yıl bir ürün fazla olur ve onun fiyatı o sene çok düşer. Bir sonraki sene de o ürün kimse ekmez ucuz olduğu için. Gereken kar marjını yakalayamadığı için ekmez. Bu sefer de az ürün olduğu için fiyatlar normalin çok üstünde yükselir. Bu sene kuru soğan fiyatları çok yükseldi. Neden? Çünkü geçen yıl soğan üretimi çok olduğu için, arzı çok olduğu için fiyatlar düştü. Üretici de istenilen karı elde edemediği için bu sene az ekti soğanı. Ürün az olduğu için de talep fazlalığından soğanın fiyatları anormal bir şekilde arttı. Seneye üretim artar bundan dolayı yine fiyatlar düşer. Bu döngü sürüp gider. Ülkemizde bazı ürünler sürekli böyle bir döngüye girer. Karpuz bir sene çok pahalıdır, bir sene çok ucuz. Patates bir sene çok pahalıdır, bir sene çok ucuz. Üretici bir sene kar eder bu ürünlerden, bir sene istediği karı elde edemez. İşte bu anlamda yapılan bu değişiklik çok yerinde bir değişiklik. Şehirde bir şey üreteceğiniz zaman şehir merkezinde Mutlaka bir yerlerden izin almanız gerekiyor. Mesela ekmek üreteceksiniz. Belediyeden izin almanız gerekiyor. Ticaret odasından izin almanız gerekiyor. Yine sanayide bir parça üreteceksiniz mesela. Sanayi odasından, ticaret odasından, belediyeden vesaire yerlerden izin almanız gerekiyor. Peki tarımla ilgili bir üretimde neden izin alınmıyor? Tarımda da bu şekilde izin alınması gerekir. Burada izin almak, engellemek maksatlı bir şey değildir. Burada izinlerin amacı bir planlama ve standartizasyon içindir. Izdırap olsun diye ya da işi yokuşa sürmek için ya da üretimi yavaşlatmak, engellemek için bu angarya işler yapılmaz. Tarımda izne dayalı üretimde aynı gerekçelere matuftur. Burada hem ülkenin istediği ürün üretilmiş olacak, hem ihtiyaca göre ürün üretilmiş olacak. Dolayısıyla da hem üretici zarar etmeyecek, kar edecek, hem de tüketici aşırı pahalı ürün tüketmemiş olacaktır. Burada hem üretici kazanacak hem de tüketici kazanacak. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.